Merhaba sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Acer'ın Nitro beş serisinde RAM ve, e, S S D yükseltmesi yapacağız. Bu cihaz şöyle i beşin R T X üç bin elli serisi. Bunlarda genelde sekiz gigabayt RAM ve yüz on iki gigabayt S S D ile geliyor. Biz bunlara bir terabaytlık S S D ve sekiz gigabaytlık daha RAM takviyesi yapacağız. Bu elimde gördüğünüz model D D R dört, e, RAM'li olan modeli. Tabi D D R beşte de aynı, fark etmiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Nitro beş serisi olan her cihazda bu şekilde siz de kullanabilirsiniz. Şimdi ben şuradaki vid-, vidaları sökmekle başlayacağım arkadaşlar. Videonun uzamaması için bu kısımlara başlıyorum şimdi. Siz de yapın. Daha sonra devam edelim. Beraber yapacağız arkadaşlar. Çok basit işlemler. Sadece S S D'yi alırken P C Express dört sıfır olarak alacaksınız. RAM'i de D D R dört üç bin iki yüz megahertz'lik notebook RAM'i alacaksınız. Bunu bilmenizde fayda var. Şöyle ben başlıyorum vidalarımı sökmeye. Ee, internette çok bununla ilgili soru videosu var. İşte kendimiz değiştirdiğimiz zaman RAM'lerin ya da diskleri değiştirdiğimiz zaman, ekleme yaptığımız zaman garantiden gidiyor mu diye. Dilerseniz yani cihazın anakartına ve kasasına zarar vermediğiniz sürece, e, garantiden geçmediğini belirtmişler. Yani ge-, garanti problem olmadığını belirtmişler. Ama dediğim gibi yani bunu ücretsiz de yapıyormuş Acer, eğer ürünü siz kendiniz tedarik edip yollarsanız ya da servisten alırsanız. Tabi burada sorumluluk size kalmış arkadaşlar. Ben daha önce de sürekli yaptığım için herhangi bir problem yaşamadığımı buradan belirtmek isterim. Şöyle vidaları çok bastırmadan söküyoruz dostlar. Vidaların herhangi bir sıralaması yok. Acer Nitro'da bütün vidalar birbirine kasadaki uyuyor. Bunu da buradan belirtmek istedim. Yani sekiz gigabayt niye yapmışlar bu RAM'i? Ee, muhtemelen servisle görüşün, işte yükseltin diye yapmışlardır diye tahmin ediyorum ben. Çünkü, e, artık sekiz gigabaytlı neredeyse cep telefonu kalmamışken, ki bu bir, bir oyuncu bilgisayarı, yani bence en az on altı ya da otuz iki gigabayt olarak satmalarını beklerdim. Tabii fiyat farkı da bununla ötürü çok çıkıyor.
Evet, şurada kapağımızı çok kolayca sökme bir yöntemi var. Onu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şu kısımdan şöyle şu metal kısmıyla şuradaki kasanın alanını birbirine bağlayan bir alan var. Buradan şöyle kendinize doğru çekin. Bir çıt sesi duyacaksınız. Şöyle devamını getirin arkadaşlar. Yavaş yavaş. Tırnağınızı koyun. Altlardan sökmeye çalışırsanız kasa kırılıyor. Bilginiz olsun. O zaman işte garantiden kalıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü fiziksel bir müdahale söz konusu oluyor. Şöyle çok basit bir şekilde kasamızı aldık. Yan tarafa alıyorum ben. Şöyle önümüzde çok güzel bir anakart bizi karşılıyor. Dilerseniz buradan e, şu kısmı çekebilirsiniz. Batarya eğer bir tornavidayı falan bir yere bırakırsanız bu şekilde kısa devre yapıyor. Şimdi RAM'ler bunun altında arkadaşlar, ya da RAM bunun altında. Bir tane daha takacağız. sekiz gigabayt RAM çıkacak içinden. Biz sekiz gigabaytlık bir RAM daha ekleyeceğiz. Şurada bir vida var arkadaşlar. Metal renkte zaten görürsünüz. Bunu güzelce bataryayı çıkarttığım için, çıkartmadığım için dikkatli yapıyorum. Şimdi bu kapağı yavaşça kaldıracağız. Kapağı şu şekilde yanlardan bir yere kısa devre yapmadan yukarıya doğru kaldırdık. Evet, gördüğünüz gibi içerisinde bir adet dört gigabayt, sekiz gigabaytlık RAM çıktı. Ben de şöyle internetten sekiz gigabaytlık bir RAM aldım. Herhangi bir marka belirtilmemiş ama e, çipler Micron'un. Yani Micron herhangi bir bellek alabilirsiniz. Burada RAM'imizi oturttuk dostlar. Daha sonrasında şu kısımlarda şöyle çentikler var. O çentiklere güzel oturacak şekilde, çünkü soğutucu bu aynı zamanda RAM'ler için bir soğutma muhafazası yapıyor. Şöyle ileri geri gerdirerek o çentikler içeride kalacak şekilde şöyle oturtalım. Şurada bir tanesi çıktı mesela dışarıya doğru. Onu içine aldım. Şöyle her taraftan bakıyoruz. Evet. Şu an hepsi oturmuş durumda. Şimdi kaybetmeden vidasını da yerine takalım.
Böyle kontrol edelim. Açıklık olmayacak. Şöyle şurada sanki hafif bir açıklık hissettim. Tam oturmamış. Tekrar söküyorum. Şu şekilde daha iyi oturduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şu kısımda da e, normal iki buçuk inçlik SATA disk bağlayabileceğiniz bir alan var. Ben M iki diski aldığım için buraya ikinci diski takacağım. Şurada ikinci diskin bir vida yuvası var. Vidası hepsinin üstünde zaten. Bunu çıkardım tekrardan. Şöyle diskimizi de alalım. Şöyle internette bulduğum en uygun hard disk buydu. M iki. bir terabaytlık depolama için kullanacağım için sıkıntı etmiyorum dostlar. Yükseltme işlemimiz burada sonuçlandı arkadaşlar. Şimdi BIOS tarafında göstermeye bakacağız. Şöyle emaneten kapağımızı üstüne koyalım ki herhangi bir şekilde bir yere kısa devre yapmasın. Şöyle ters oluyor. Şöyle hemen bir şekilde oturttuk arkadaşlar. Vidalarını görüntüye aldıktan sonra tekrar bağlayacağım. Şöyle sizlere gösterebilmek adına ekranı yan çeviriyorum. Açma tuşuna bastım. Burada RAM'i tanıyana kadar görüntü biraz geç gelebilir. Bu şekilde de notebook'umuzu artık toplayabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bu arada kanalımızın abone sayısı bildiğiniz üzere bayağı az ve yeniyiz. Hani eskiyiz ama <laughs> yeni sayılırız. Bundan dolayı desteklerinizi esirgemeyip abone olmanızı rica edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.